Merhaba civcivlerim. Evet merhaba arkadaşlar. Bugün kızımı e, kan aldırmaya götüreceğiz. E, dün kustu, e, dün akşam kustu. O yüzden e, baba biz uyanmadık ama o bize söyledi. Ya benim niye haberim yok bundan acaba? Ya benim de haberim yoktu. Sen gece horul horul uyuyordun. Duymadın ki. Aa, doğru, evet ben uyuyordum. İşten gelmiştim çünkü. Tamam işte bugün tatilim var. Bol bol uyursun. Bugün işte kan aldırmaya gideceğiz kızıma. Öğlene doğru. Şimdi biz hazırlanacağız. Banyoya gideceğiz. Alacağız. Siz boş verin arkadaşlar. Hadi biz gidelim. Yüzlerimizi yıkıyoruz. Ver bakayım bize verin baba. Biz niye peluşlarla dolaşıyoruz? Ver ben sıra bıraksın biz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz ama suyu kapatalım. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey yok arkadaşlar. Bir şey işte neyse. Şimdi uyanır uyanmaz kızımı e, maalesef bugün duş aldıracağız. Bayağı bir hepimiz duş alacağız arkadaşlar. Ama öncelikle şu elimizdeki peluşları bırakalım. Evet bırakalım dediğim gibi. Bıraktık. Hadi arkadaşlar hastane için çantamızı hazırlayalım. Evet hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Biz bunu alacağız. Ya dur bir dur, çantayı hazırlamıyorum şimdiden. Üstümüzü giyinelim biz. Onu sakın giyme, onu geri koy. Bunu ben giyeceğim. Neymiş onu giymeyeyim? Üstüme çok zor durmuyor. Nasıl yani? Benim üstümde güzel durmuyor mu? E, e, öyle demek istememiştim. Şimdi yani öyle demek istemedim ben. O benim üstümde güzel durmuyor mu? E, duruyor duruyor. Doğruyu söyle. He, duruyor duruyor. Böyle kurtulamayacağını sanma, doğruyu söyle diyorum. Duruyor diyorum, duruyor. Bıraksana. Evet tamam. Ben bakayım.
Pijamamı da şöyle koyayım. Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Aman nerede görüşeceğiz? Bir yerde görüşeceğiz. Görürsün sen. Neyse geçiyoruz. Kızım sen hazırlandın mı? Hani dur ben gel hacı mıyım deyim. Deyim. Ne giyiyorsun? Yine onu mu giyeceksin sen? Hep bunu giyiyorsun zaten. En evli kıyafetim var bu var. Bu daha şık duruyor benim üstümde zaten. Fotoğraftaki gibi daha güzel dur duruyor. Tövbe estağfurullah. Ya yine bak arıyor kızım, ne yaptın? Duvardaki resmi düşürdün. Anne şu an uğraşamam. Ne var? Söyle. Çek kapat. Ne oldu kızım? Hadi duşa giriyoruz. Yürüyün duşa. Yani ilk kim duş alsın? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cim lastik. Biz de geldik bir tane hamama git. Temizlendik, dik dik dik. Anne çorabımı dik ben. Alın bakayım siz şunları, ben yıkanacağım. Evet başlayabiliriz. Evet. Hazırım ben. Arkadaşlar. Galiba. Neyse şunu bir atalım bir şöyle çamaşır makinemize. Evet. Bunu korta. Tamam. Mis gibi oldu. Şimdi bunu güzelce giydim. Ve şimdi elimi yüzümü yıkıyorum. Sıra kimde acaba? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet arkadaşlar taş, kağıt, makas yapıyorum. Taş, kağıt, makas. Ya yenildim. Ben de sıra anne. Hadi geç bakayım, geç geç. Ben en son yapıyorum.
Seni görüşürüz babacığım. Babayla görüşülmez dayı. Şöyle emziğini koyduk mu? Şunları çıkardım. Bir de sana lazım ama bunlar. Başlıyoruz kızım, geç. Yani düzgün yıka. Bak gözümü yakma. Tamam yakmam, merak etme. Ay. Şimdi iyice yüzünü, saçlarını yıkayayım, ellerini, bacaklarını. O birazcık daha. Anne yeterli. Tamam hadi çık bakayım. Anne her yerimi yaptın ya. Şş, sessiz ol. Şundan bir tane alayım. Gel bakayım. İyice sür. Evet. Mis gibi oldun işte. Şimdi yüzünü de şöyle ellerini bacaklarını falan da sil bakayım şuna. Tuvalete atıyoruz. Tuvalet tıkanmıyor ama. Emziğini al bakayım. Pardon, şunu şuraya koyayım. Şöyle bezimizi de şuraya attık mı? Son kazan da benim. Hadi. Hadi eyvallah sana babiş. Ya niye ben en son yapıyorum? Neyse. Başlayalım. Senin bizim şampuanımız bu arkadaşlar. Biz ortak kullanıyoruz. Kariyer yok muydu? Yoktu, bulamadım ben işte. Tam da yıkalım. Bitti. Kapattı. Ben hazırım. Hem de mis gibi, bomba gibi. Ellerimi, yüzümü. Hadi biz hazırız arkadaşlar. Şimdi e, galiba şimdi götürüyoruz kızımı. Hadi diyoruz. Telefonları al. Tamam dur. Bağırma. Alıyorum arkadaşlar. Çıkıyoruz. Arabayla gideceğiz. Şey arkadaşlar, araba çok yoğun olabilir. O yüzden bu oralara çekemeyiz, tamam mı? Evet, geldik gördüğünüz gibi. Aşağıya hadi. Hani mi yes yes. Ay. He, pardon. Ee, aç. Açılmıyor. Sen aç. Açtım ol. Bak aç. Sen aç deyince nasıl açıyor ama. Hadi gidiyoruz. Yürüyün. Kapat kapıyı. Ya ama ya niye gidiyoruz anne? Ama hiç gitmeyelim. Kızım hayır, gitmek zorundayız. Anne yine aşağı.
Biz geri dönelim. Bak evet geri dönelim. Ne olur. Ne olur ne olur. Hadi şu arabaya bin bakayım. Gidiyoruz arkadaşlar. Biz geldik arkadaşlar. Evet. Oturalım. Hmm. Gül ailesi. Burada. Biz buradayız. Ee, kızımız galiba şey olacaktı. Evet evet. Onun için geldik biz de. Ha pardon, yine kan alınacak değil mi? Evet. O, o yüzden buyurun. Nereye gidiyoruz? Şuradaki e, e, çocuk yazan yere basacaksınız. Orada size karşılayacaklar. Tamam. Duydunuz mu? Anne hayır, gel gidelim. Benim öyle bir şey yok. Bebek kısmı dedi. Bastım. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Geldik. Buyurun. Getirdim. Ah merhaba. Senin ismin ne bakalım? Ee, Pelin Su Gül. Aferin. Aa, ne kadar tatlı bir ismi varmış. E, Pelin Su'cum lütfen şuraya otur. Hmm, şimdi önce bir ağır yapalım. Emziğini annelere ver. Evet aferin, doğru gidiyoruz. Evet. A yap bakalım. A. A. Hmm, tamam. Şimdi benim bir iğneyi hazırlamam lazım. Bekle tatlım. Evet, geldim. Ama o, o, o kocaman, kocaman. Ne oldu? Tatlım yanlış bir şey mi oldu? Hadi başlayalım. O kocaman. Yok bir şey yok ki. Bu iğneden mi? Evet. Sen görmüyor musun? Senin yaşına bakalım o zaman, bir öyle yapalım. Yaşında tam uyuyor. Hadi geç bakalım. İğneye başlayabiliriz. Evet başlayalım. Ne oldu doktor hanım? Şey galiba korktu. O ne? Anne! Kızım ne oldu? İğne yapacağım bitecek. Kedi.
Hadi gel kulaklarına bakalım. Hmm, aferin. Aferin, kulakların da harika güzel. <laughs> Bir şey çok bir şey yokmuş. Annesi gidebilirsin. Gideceğim tabii gideceğim. Nereye gideceğim başka? Bir annesi. Bırak bırak. Evet arkadaşlar, burada da videoyu bitirelim artık. Sizi çok seviyoruz ve sizi çok seviyorum civcivlerim ve <laughs> bye. Bye.